Mısın?
Hazırım.
Zor olacak değil mi?
Hayatımda daha zor günlerim de oldu. Elbet bu da bitecek. Şimdi gideceğim. Sevdiğim adamın gözlerine bakarak ondan ne kadar nefret ettiğimi anlatacağım.
Ya Elif bak.
Müjgan, mecburum. Yapmak zorundayım. Kahramanın aklında, içinde en ufak bir şüphe kaldıysa bile onu da ortadan kaldırmaya mecburum.
Merhaba Zeynep Hanım. Toplantı içeriği burada var.
Tamam, peki, teşekkür ederim. Toplantıyı baş başa mı yapacağız Kahraman Bey?
Hoş geldin.
Sana bir soru sordum Kahraman. Bak eğer doğru düzgün bir toplantı olmayacaksa bana söyle. Benim bunlarla kaybedecek vaktim yok.
Yapma Elif.
Asıl sen yapma. Onlarca şey söyledim sana. Hala karşıma geçmiş Elif yapma diyorsun. Sana inanamıyorum Kahraman. Neyse. Sekreterin toplantı notlarını iletir bana. Sana iyi çalışmalar.
Elif. Biz de sizi bekliyorduk çocuklar. Buyurun.
Elif'i benden kaçıramazsınız Zeynep Hanım. O bana ait. Dili söylese de kalbi, gözleri yalan söylemez. Söyleyemez. Boşuna uğraşmayın.
Kusura bakmayın. Benim bir işim çıktı, gitmem lazım. Kahraman Bey'in onayladığı her şey benim için de uygundur. İyi çalışmalar.
Siz devam edin. Elif, yine benden kaçıyorsun. Bir şeyler saklıyorsun.
Kahraman bırakır mısın beni?
Bırakmazsam ne yapacaksın?
Kahraman, lütfen.
Tamam, bırakacağım. Anlat öyleyse ne olduğunu.
Bak anlatacak da, söyleyecek de, konuşacak da hiçbir şey yok.
Ben öyle düşünmüyorum ama.
Ben öyle düşünüyorum ama. Eğer beni gerçekten seviyorsan kahraman, uzak dur benden.
Elif neden? Bak, seni bırakmamı isteme benden. Maksut seni neyle tehdit ediyor söyle. Hadi anlat. Benim kimseden korkum yok.
Arıyor yine Uğursuz. Ne var gene?
Gördük planını salak herif.
Lan ne biçim konuşuyorsun lan benimle? Ağzını burnunu kırarım senin ha.
Salaksın işte. Şirketteyim. Elif'le Kahraman burada. Birbirlerine nasıl baktıklarını görmen lazımdı. Kahraman Elif'e ne söylediysen yutmamış. Mahsus seni tehdit ediyor biliyorum diyor. Elif'in de ondan vazgeçmeye hiç niyeti yok bence.
Ne diyorsun lan sen?
Ben sana duyduklarımı anlatıyorum. Bilgin olsun. Elif'in avucundan kayıp gitmesine ramak var. Bir şey yap.
Elif, söylediğin her şey yalan. Gitme. Beni yine sensiz bırakma.
Yapamam Kahraman. Duydun mu? Yapamam. Anla artık. Bırak beni gideyim.
Elif dur. Gidemezsin. Konuşmamız lazım.
Kahraman. Bir sorun mu var?
Ne işin var senin burada?
İşe geldim.
Ne işi?
Ben de burada çalışıyorum Kahraman.
Benim niye haberim yok bundan?
Kıymet anne evde bunu alacağına git kocanla şirkette çalış dedi.
Yani ikiniz karar verdiniz buna.
Ben bir şey demedim. Hisselerin temsil hakkını bana verince hayır diyemedim Kahraman.
Gel bakayım benimle.
Kahraman Bey'e söyleyin toplantıyı yapabiliriz.
Tabii Zeynep Hanım. Nilgün, Zeynep Hanım toplantı için müsait.
Kahraman Bey. Pardon efendim.
Tamam. Üst kata çıkın siz. Arkadaşlar size yardımcı olurlar. Harika.
Zeynep Hanım toplantı için hazırmış.
Öyle mi? Peki. Zeynep Hanım'a söyleyin. Toplantı için şimdi uygun değil.
Tabii efendim.
Tamam Nilgün, anladım. Kahraman Bey toplantı için müsait değilmiş.
Ne demek müsait değilmiş?
Müsait değilmişmiş. Ben şimdi göstereyim sana.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Bir şey mi vardı Zeynep Hanım?
Ha?
Ben toplantı için uygun olmadığımı asistanınıza bildirmiştim. Buyurun lütfen.